Merhabalar, Çevik Yaşam'la ilgili biraz uygulamalı sohbetler yapacağız. Çevik Yaşam uygulayıcılarıyla konuşmalarımız, görüşmelerimiz olacak. Bu sistemi kendim geliştirdikten sonra yakınlarımla öncelikle uygulamalarına başladım. Ve onlardan birisi de kızlarımdan Esmanur'du. Ayçegül'le de yine uygulama yaptık. Bu videoda ve birkaç video daha Esmanur'la birlikte olacağız ve Çevik Yaşam deneyimleri üzerine konuşacağız. Hoş geldin Esmanur.
Hoş bulduk.
Nasılsın, çevik misin?
Evet, <laughs> oldukça çevik hissediyorum.
Çevik Yaşam nasıl oldu senin için? Ne kadar zamandır kullanıyorsun? Nasıl başladın? Nasıl etkileri oldu? İstersen bir genel böyle biraz bahset, oradan açılırız zaten.
Hı hı. Tabii. Ben yaklaşık 2 yıldır devam ediyorum seninle birlikte bu maceraya. Nasıl gelişti? Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bir deneyelim seninle de dedim. Ben de seni kırmayayım <laughs> dedim. Bu şekilde başladı benim için. Önce böyle bir Trello'daki zamanını, haftayı ölçeklendirme, bölüm bölüm hedeflerini gerçekleştirecek şekilde planlama döngüsüyle başladı. Sonra sanki yavaş yavaş derine indik. Adım adım. Önce böyle yüzeysel bir zaman planlama gibiydi benim için. Ondan sonra bunun içerisinde kendimi tanıdığım ve böyle daha temel olarak kendimle ilgili bir şeyleri değiştirmeye başladığım bir yolculuğa çıkmış olduk.
Başlangıçta bunu pek beklemiyordun herhalde.
Hiç beklemiyordum. <laughs> Zaten direndim sanırım bir süre boyunca.
<laughs>
Yani o fiziksel olarak ölçülebilir şeyleri yapmaya çalışıyordum. Hani bu kadar saat çalıştım, bu kadar saat bunu yaptım gibi. Ama duygusal iletişim, kişilerle ilişki yönetimi gibi daha farklı EQ tadındaki işleri, iş değil yani hareketleri, aksiyonları daha sonra içselleştirebildim.
Peki Çevik Yaşamı şöyle bir tarif edersen, belki daha önce Çevik Yaşamı duymamış izleyicilerimiz de olabilir. Nedir Çevik Yaşam? Ne yapıyoruz Çevik Yaşam'da?
Çevik yaşamda yapmaya çalıştığımız şey bizim hayatta varmaya çalıştığımız hedefler veya günlük yaşamımızı böyle keyifle yaşayabilmek, aslında ideali bulabilmek, optimum bulabilmek gibi bir şey. Bunu sağlamak için adım adım haftamıza hedefler alarak ilerlettiğimiz, hayatımızı daha anlamlı ve verimli kılan bir yolculuktan geçiyoruz ve sanki bitmeyen bir yolculuk gibi bu.
Bitmemesinden memnun musun yani? Hani 2 senedir uyguluyorsun, artık bıkmadın mı mesela? Niye hala uygulamaya devam ediyorsun? Ne ifade ediyor senin için?
Yani bu şey gibi işte diyet belli bir dönemde yenilen, yenmeyen yemekler değildir. Uzun vadede nasıl beslendiğindir gibi. Aynı şekilde bu da böyle bir sene yaptım, değiştim ve artık farklı bir insanım. Bu insan olarak devam edeceğim. Başka da bir şey yapmama gerek yok gibi değil. Bu da evrilmeye, değişmeye, gelişmeye devam etmemiz için devamlı bir süreç bence.
Hı.
Peki yani dolayısıyla yaşamla bütünleşmiş bir durumda aslında. Yani yaşamından ayrı bir şey değil, yaşamla bütünleşmiş durumda gözüküyor. Önceden de hedeflerini gözetiyordun. Hani çevik yaşam olmadığı zaman düşünecek olursak, ben yakından tanıdığım için seni böyle zaten iddialı, işte ortaya konulabilecek şeyler konusunda en iyisini ortaya koymaya çalışan, böyle önemli şeyleri başarmaya yönelimi olan ve bunlarla ilgili de iyi kazanımlar elde eden bir insansın genel olarak. Yani çevik yaşamdan önce de hedeflerin vardı, o hedefleri gerçekleştiriyordun. Çevik yaşamdan sonra da yani bunu çevik yaşamı kullanarak yapıyorsun. Öncesine göre nasıl bir farkı var? Yani zaman planlama, başarma gibi şeyleri zaten yapıyordun. Neler farklı temel olarak? Bir fark yok mu yoksa?
Var var. Yani sen bunu söylerken, soruyu sorarken de düşündüm. Daha güzel yapıyorum bunları idi ilk cevabım. <laughs> Ama bu süreçte düşününce şunu fark ettim. Bunları yaparken kendimi yıpratmıyorum artık. Ben de temel değişen şey o oldu. Çünkü kendi üzerime çok geldiğim, yorgunluktan üst üste haftalarca her gün yoğunluktan daha sonra böyle ağladığım ve hani çöktüğüm dönemler yaşıyordum. Yani ben hala çok dinamik bir tempoda ilerliyorum. İşim gereği ve özel hayatımda da zaten öyle yaşıyorum. Ama hiç böyle bir çökme yaşamıyorum uzun zamandır. Bence bunda çevik yaşamın gerçekten büyük bir etkisi var.
Ya aslında zamanı yönetebilmek ya da hedefleri elde edebilmek, başarabilmek konusunda çevik yaşam olabilir, olmayabilir. Bunu yapmanın çeşitli yolları var. Ama yaşamı daha kolay yaşamak, daha kendine uygun yönlerini bulmak, daha değerlerinle uyumlu bir şekilde yapmak, yıpranmamak, yıpranmadan keyifle yapmak gibi bir yönü var.
Aynen. Yani kendimi anlayıp tanıyıp bana daha uyumlu şeyler yapmak. Aynı zamanda çevremdeki en yakın insanları da anlayıp tanıyıp hani onlarla olan ilişkimi de daha uyumlu ve daha akış halinde götürebilmemi sağlıyor. Yani sonuçta işle olan ilişkin, ailenle olan ilişkin, çevrenle olan ilişkini yönlendirdiğim bir platform bu. Bunların her biri daha iyi gittiği zaman yıpranma, böyle bir savaş haline girme durumu yaşanmıyor.
Hı hı. Peki böyle bir örnek üzerinden düşünecek olursak, belirli bir davranış kalıbı diyelim ki, önceden yapıyor olduğun, sık yapıyor olduğun, sana aslında maliyeti olduğunu fark etmeden yapıyor olduğun ve şimdi çevik yaşamla birlikte böyle fark edip değiştirdiğin, bıraktığın belirli bir örnek var mı akıllarda daha kalıcı olsun açısından?
Yani ben bir şeyleri optimize etmeyi önemserim. En iyisi olsun, <laughs> niye olmasın ki yani? Mesela bir yeri geziyoruz, şurada şuna gidelim, 2 saat orada vakit geçirelim, sonra 3 saat şuna gidelim. Veya bir ödev vesaire bir şey hazırlıyorum. Hani mükemmel olsun, başlığı da şöyle dursun, sayısı da burada olsun vesaire. Yani bunları çok yapıyordum. Mükemmeliyetçi olmaktan şikayet eder ya insanlar hep. Hani o bende de var gerçekten.
Burada bence önemli bir değişim oldu. Yani fark etmez. Zaten güzel her şey gibi bir. Hani zaten okey.
Yani tatmin olabilmek mi buradaki? Yaptığın bir şeyde bu kadarı güzel, bu oldu, böyle iyi, içime sindi diyebilir hale gelmek gibi düşünebilir miyiz bunu?
Yani aslında senin hep söylediğin hani ne olursa olsun hayat kendi başına güzel kavramı içime biraz daha yerleşti.
Bunun için de şey var sanki, yani yaşamdan keyif almak için ya da kendini değerli görmek için o anda yapıyor olduğun o şeyde bir imtihanda değilsin. Yani bunu yaptığın zaman keyifli olacak, bunu yapabilirsen keyifli olacak, bunu yapabilirsen yaptığında iyisin, yoksa değilsin, yoksa hak etmiyorsun falan gibi bir şey var sanki, değil mi? Böyle bir dayatma durumu var. Bu aslında tabii insanın kendi kendine çok yapacağı bir şey değil ama toplumdan bir şekilde yetişme tarzımızdan falan, okullardan, şuradan buradan böyle bir rekabetçi bir hava içerisinde olanlarda da belki daha çok oluyor. Böyle bir şey yerleşmiş durumda. Şimdi ondan kurtuldun gibi gözüküyor.
Evet ve şunu da fark ettim. Ben mesela gençliğimde, çocukluğumda daha çok hep bir dilek tutulacak olduğunda mutlu olmayı dilerdim. Hani bunu hala yapıyorum doğum gününde dilek olunca vesaire ama mutlu olmanın bir olay değil, durum olduğunu da anlamamı sağladı bu süreç.
Yani bir hedef değil de, varılacak yer değil de aslında sürecin kendisi.
Evet, aynen. Hani bir şey gerçekleştiğinde mutlu olacağım, o anlık mutluyum gibi değil. Ben genel olarak mutlu bir insan olmak istiyorum ve genel olarak mutlu bir yaşam sürüyorum. O yüzden olaylara bakış açım değişiyor. Mesela buna neden sinirleneyim? Yani mutlu statümü korumaya çalışıyorum. Mesela işte yüksek lisans başvurularında bir okulu oldu, bir okulu olmadı. Ben bu olmayan okula odaklanıp çok da üzülebilirdim. Olan okula odaklanıp çok da sevinebilirdim ve yaptığım şey sevinmek oldu.
Yani insanlar fark etmeden yaptıkları hiçbir şeyden tatmin olmama durumunu yaşıyorlar. Çünkü aslında süreci boş verip sonuca odaklılar. Ama sonuç olduğu zaman da o sonuç değil, son nokta değil. Yani hani gelecekte bir şeyi hedefliyorlar ama onu elde ettiklerinde de o an zaten gelecekteki başka bir şeyi hedeflemeye başlamış oluyorlar. O yüzden de hiçbir şeyin tadını çıkaramadan, içinde olmadan, yani kendi yaşamlarının içine girmeden böyle dışında sanki rol yapıyormuş gibi bir yaşam tarzı oluyor bir bakıma. Peki burada şöyle bir durum da yok mu? Şimdi bu rahatlık hissiyle beraber, yani zaten mutluyum, ben zaten değerliyim, bunu başarmam benim için hani kritik bir ölçüt değil falan gibi şeylere geçince eminim bizi izleyenlerden bazılarının şimdi tüyleri diken diken oluyor, kendilerini acayip rahatsız hissediyorlar. Öyle olursa uçurumdan aşağı yuvarlanırım, hani zaten zor bela tutunuyorum, başarılar falan böyle zorlayarak falan oluyor. Öyle bir de kendimi zorlamayı bırakırsam ya da bunlara bu yönden önem vermeyi bırakırsam o zaman iyice Yani aşağılara bir yere düşerim gibi bir şey olabilir belki bir düşünce. Nerelere düştün mesela?
Hiç olmadı. Hiç olmadı öyle bir şey.
<laughs>
Hiç düşmüş de hissetmedim. Yani gerçekten bunu aşama aşama yaşadım. Bazı tabii büyük, işte şunun olmasını çok istiyorum. Mesela yüksek lisans başvuru süreci beni çok yoran bir süreçti. Çevik yaşamda da aksamaların da olduğu bir dönemdi benim için. Ama hani sonucuna varınca mesela o da bir geçiş adımıydı. Oradan öncesi ve sonrası arasında da çok fark görüyorum kendimde. Böyle bir rahatlama var ama yaptığım iş değişmiyor mesela. Atıyorum iş yerinde yaptığım işler yani bana daha öncesinde 10 birim stres yüklerken şu an 1 birim yüklüyor. Bu değişti. Yaptığım işin kalitesi de değişmiyor.
Bunun sonucunda aslında kalitenin de belki artma ihtimali bile oluşmuş olabilir.
Tabii. Evet.
Yani başarının bedeli azaldığı için başarıdan vazgeçmek değil de daha az çabayla, daha çaba demeyelim aslında, çabası çünkü bir işin yapılması için gereken çaba muhtemelen aşağı yukarı aynıdır.
Aynen. Stresi değişiyor.
Maliyeti olmadan, yani bir çaba tabii ki gösteriyorum ama bunun bedenime, psikolojime, yıpranmışlığıma falan çok bir etkisi olmadan çok daha az yükle bunu başarmış oluyoruz sanki.
Hı hı. Evet, senin hep söylediğin bir konsept ya o da vazgeçilmiş edinim haline geliyor pek çok şey hayatta. Yani ben bu illaki olsun modundan çıkıyorum ama yine de o denklemin girdilerini veriyorum. Olması için ne yapılması gerekiyorsa yapıyorum. Sonucunda artık ben elimden geleni yaptım.
Peki o zaman bu videoyu yavaş yavaş toparlayalım ama şu süreç konusu, sonuca odaklı olmak, sürece odaklı olmak konusunu başka bir videoda konuşalım.
Tamam. Hayat neydi?
Teşekkürler.
Hayat sen plan yaparken başına gelenlerdir. Bu çok da kötü bir söz olmayabilir aslında yani bunu içselleştirip kabullenince.
Evet, zaten plan yapmak çok akıl kârı bir şey değil gibi gözüküyor.